Kanalımda bugün sizlerle lokum gibi yumuşacık dana biftek marine tarifini paylaşacağım. Hem yapılışını hem marinesini bu tarifte göreceksiniz. Malzemeler karşınızda, açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Öncelikle dana bifteğimizi zeytinyağı, süt, soğan suyu, kekik, karabiber ve sarımsakla birlikte karıştırıp üzerini streçleyip buzdolabında bir gece bekletiyoruz. Marine işlemi bu şekilde tamamlanmış oluyor. Bir gecenin sonunda pişireceğimiz zaman üzerindeki bütün sosları arındırıyoruz. Tavada pişirirken yanmaması için peçete de kullanabilirsiniz. Ardından fırça yardımıyla sıvı yağla yağlıyoruz. Her iki tarafını da bifteklerimizin. Burada çocuğunuzdan yardım alabilirsiniz. Onun da motor gelişimini desteklemek adına iyice kızdırdığımız tavaya bifteklerimizi yerleştiriyoruz. Hiçbir yağ ilavesine gerek yok. Sadece bifteğin üzerindeki yağ yeterli ve tavanın iyice kızmış olmasına dikkat edin. Bir tarafı piştikten sonra öbür yanını da çeviriyoruz. Burada etin pişme derecesini damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Az pişmiş, orta pişmiş veya iyice pişmiş olarak nasıl isterseniz. Başka bir tavada tereyağı ve sarımsağı kızdırıyoruz. Biftekleri içine koyuyoruz. Üzerine karabiber, tuz ve biberiyeyi ilave ediyoruz. Tavanın tabanındaki yağ bifteklerin üzerini ıslatıyoruz. Yani bir anlamda terletiyoruz. Yanına sadece bir ekmek veya sos koyarak ya da salata üzerinde servis edebileceğiniz gibi pilav makarna yanlarında da sunabilirsiniz. Kesimi oldukça kolay gördüğünüz gibi. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.